Anne, şimdi sana bir haberim var.
He. He.
Artık tulum peyniri alamayacağız.
Alamıyoruz.
Tabii.
Ya.
Hiç haberleri seyrettin mi?
Yo.
Hiç haberlerde şey duydun mu? Erzincan'da dağ böyle indi.
Sel gelmiş sel.
Sel değil o. Hiç seyrettin mi? Hiç gördün mü?
He, geliyor haberi.
Erzincan'da böyle tepe indi.
Ha. Ha.
Ve o tepe altın madeni arıyorlar.
Ha.
Orada büyük bir şirket. O dağ iniyormuş gibi görünüyor böyle tepe. O siyanürlü bir tepeydi. İndi. Hatta altında işçiler kaldı. 9 kişi kaldı. Seyrettin mi?
Ölmüşler, ölmüşler.
Anneciğim tonlarca toprak. Düşünsene onun altında kaldı, hala arıyorlar.
Ha.
Dolayısıyla o zehirli toprak yer altında hani mesela yağmurla beraber alta iniyor değil mi? Toprağın altına.
Ha.
Ne oluyor? Baharda kuzular o otları yiyor. Yani zehirli otları yiyor. İşte sütleri oluyor. Daha sonra o sütlerle peynir yapılıyor. Tulum peyniri, tereyağı yapılıyor vesaire ki oradaki insanların bence hayatı da yani garanti değil. Yani siyanürlü bir hava soluyacaklar.
Yani almayın, yemeyin ha.
Yani artık yani mesela biz yıllardan beri tulum peynirini Erzincan'dan getirtiyorduk. Ama artık yani bizim onu yememiz bize zehir demek. Vücudumuza zehir alacağız demek. Onun için artık
Alamıyoruz ha.
yani sağlığımız için alamayacağız artık.
Ha.
Oradaki insanlar nasıl olacak, nasıl yapacak yarın öbür gün o yağmurla o çöken tepe, siyanürlü toprak yağmur sularıyla alta, yer altına inecek. Dolayısıyla bütün doğayı mahvedecek yani. O hayvanlar, orada yaşayan insanlar o zehirli havayı soluyacaklar. Çok üzgünüz. Yani bilmiyorum ne olacak ama artık tulum peynirimizi Erzincan'dan alamayacağız. Yani böyle görünüyor şimdi. Ha, bu arada gerçekten çok üzgünüz. Orada 9 tane can toprağın altında. Umut ediyorum ki bir an önce onlara ulaşırlar. Ailelerinin ne halde olduğunu düşünmek bile istemiyoruz. Eminiz gerçekten çok kötü duygulardı. Yani bekleyiş düşünsenize. Bekliyorsunuz ama tonlarca toprak. Umut ederiz ki güzel haberler alırız. Yani canlara mı üzülesin? 9 tane kayba mı üzülesin? Düşünsenize evlatlarınızın, torunlarınızın geleceğine mi üzülesiniz? O doğa katliamına mı üzülesiniz? Hangi tarafa üzülesiniz? Yani Şirketin sahibi Kanadalı. Acaba Kanada'da bunu yapabilir miydi? Niçin bizim ülkemizde bu kadar her şey kolay oluyor ya? Niçin bizim canlarımız bu kadar ucuz? Neden sağlığımız bu kadar ucuz? Yani Kanadalı kendi ülkesinde bunu yapabilir miydi? Neden bizim topraklarımızda yapıyor? Yani dilerim Allah'tan o 9 can da sağ salim çıkar. Yani bekleme gücü versin Allah ailelerine. Umarım her şey güzel olur diyeceğim yine de. Yani temennimiz o. Bakın şimdi güneşi çekiyorum. Bak güneş diyor. Çıldırıyor. Güneş. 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 Annem neden bu kadar tülünü çekmiş anlamadım ki. Güneş. Aşkım. <gasps> Güneş. Güzellik.
Çıkar çıkar biraz.
Aa, çıkmadı mı anne?
Ben sabah bir çıkarttım.
Tamam o zaman. Şimdi dursun, sonra çıkartırım. Güneş. Allah'ım seni nasıl güzel yaratmış ya. Nasıl akıllı, nasıl tatlı yaratmış seni. Güneş. Cici kuş. Biber dolması mı yaptın?
Hmm.
Nasıl yaptın?
Soğanımı doğradım. Kıymamı doğradım. Kıymamı koydum.
Evet, soğan.
Pirincimi koydum.
Evet.
Ondan sonra azıcık karabiber attım. Karabiberim bitmiş.
Ya alırsın, bir şey olmaz karabiber. Karabiber koydun. Soğan koydun, kıymanı koydun, pirinçini koydun.
Karabiber. He. He.
Başka?
Yağını koydum.
Evet, başka?
O kadar.
Bir şey unuttun ama.
Ne? Tuz, tuz.
Biraz tuz, başka bir tane daha unuttun.
O ne?
Kırmızı renk.
He?
Kırmızı renkli bir şey.
Kırmızı renk ne ya?
Salça.
Salça da koydum.
<laughs> Evet.
İyi.
Sonra karıştırdım.
Yoğurdum işte. Koydu pişti.
Nasıl oldu?
Güzel oldu.
Ha, afiyet olsun.
Sağ ol.
Annem biber dolması yapmış kendine.
Yarım kilo aldım yaptım yani.
İyi yaptın. Sebze de yemen lazım. Kendine iyi bakman lazım.
Niye?
E niyesi mi var hayatım? Sebze de hepsini dengeli alman lazım. Sebzeyi alman lazım. Kuru bakliyat. Kuru bakliyat ne biliyor musun?
He?
Kuru bakliyatın ne olduğunu biliyor musun?
Yok onu bilmiyorum.
Kuru bakliyat mesela işte nohut, kuru fasulye, yeşil mercimek, kırmızı mercimek. Bunlar kuru bakliyat. Bulgur, pirinç bunlar kuru bakliyat.
Onlar kuru kışın. Kuru.
E tamam zaten havada yaz değil anne. Zaten kıştayız. Hayır demek istediğim ne biliyor musun? Yani sebzeni de yiyeceğim. Sebzeni de yiyeceksin. İşte kuru bakliyatlarından da yiyeceksin. İşte köfteni de yapacaksın. İşte ara ara tavuğunu da yiyeceksin. Hepsini düzenli değil mi? Böyle sırayla böyle yiyeceksin. Sen yine ne inceliyorsun? He? Sen yine ne inceliyorsun?
Evet. He?
Beni inceliyorsun.
Ne seni izliyorum seni.
<laughs> Saçlarını açsana bakayım. Saçlarını açsana bir bakayım, saçlarını açsana ya. Oh pamuk gibisin valla. Bak o kına da gitti ucundan.
He?
Kınası gitti ucundan.
Ha, gitti gitti.
Değil mi? Güzel oldu ya. Anne kına sürme tamam mı?
Ben sürmüyorum zaten.
Yani sürme daha böyle daha güzel duruyor. Tamam mı? Anlaştık mı?
Anlaştık.
Sürmeyeceğim. Evet sürmeyecekmiş. Anne, dün sevgililer günüydü.
He?
Sevgililer günü.
E ne yapayım? Sana bir şey mi alayım?
Yok canım sen niye bana bir şey alasın? Sen benim sevgilim misin?
Yok. Senin sevgilin senin kocan.
He baba? Evet. Babam sana çiçek alıyordu.
He?
Hatırlıyor musun?
He?
Çiçek çiçek.
Babamsın.
<laughs> Bir gün bir baktım elinde gül almış getirmiş. <laughs> Hatırladın mı?
Hı.
Sevgililer gününde. He?
Evet.
Ya. Senin bana hediye almana gerek yok. Sen benim sevgilim değilsin.
<laughs>
Ama biz de almıyoruz.
He?
Biz almıyoruz. Çünkü biz sevgili değiliz.
Niye?
Karı kocayız biz.
Seneler geçti.
Tabii. Aslına baktığın zaman sevgililerden daha sevgili gibi oluyorsun aslında. Ama böyle günlerden ziyade normalde hediye almak daha güzel.
Hediye daha güzel.
Yani şey anne illa o gün alacaksın diye bir şey yok.
Ama ne zaman alırsan al.
Yani değil mi? İlla sevgini o gün mü belli edeceğim?
Yok.
Her zaman alacağım. Öyle değil mi?
Evet.
Yani ben eşime her zaman hediye almayı severim. Yani severim, hoşuma gider ona hediye almak. Alırım da
Hoşuna gidiyor.
yani. Tabii tabii ben şey severim yani hediye almayı.
Hediye almayı seviyorum da birisi bana hediye verince bir tuhaf oluyorum.
Niye?
Yani bilmiyorum, hediye almaya böyle pek alışkın değilim. Ama vermeyi daha çok seviyorum. Ama daha sonra mesela bir video seyretmiştim YouTube'da.
Ha, bugün sevgilerin günü.
Bugün değil aşkım, geçti.
Nerede geçti ya? Bu ay onların ayı.
Geçti. Ay mı? Hayır anneciğim, bir gündü geçti sevgililer günü. Ha, onu söylüyordum. Ben böyle hediye vermeyi çok severim ama almaya gelince zor alıyorum. Daha sonra bir video seyretmiştim. Aslında şey diyor, hani vermeyi seviyorsanız aldığınız zaman da hediyeden mutlu olacaksınız.
Hı.
Ben şey gibi geliyordu bana, hani böyle bana hediye alındığı zaman sanki ben de hemen tekrar hani hediye alıp bunun altında kalmayayım diye düşünüyordum.
Altında kalmayacaksın ha.
Ama aslında bu hani hediyeyi kendine almak, işte sana birisinin hediye etmesi, ya senin onu eğer almakta zorlanıyorsan bu bir kibirmiş mesela. Hani onun için artık hediye alırken daha rahat hissediyorum. <laughs> Yani verirken güzel, o dengeyi korumak gerekiyormuş, alma verme dengesini. Alırken de artık rahat almam gerekiyormuş. Yoksa kibre giriyormuş. Kibir de en kötü şey bence bir kişilik için. Kötü bir şey yani karakterimiz için. Artık hediye almayı seviyorum anne.
He?
Artık hediye almayı seviyorum. Mesela bana hediye alınırken hep şey diyorum. Hani ne gerek var? Niye hani işte harcama yapıyorsunuz gibilerine. Hani ne gerek var diyordum. Aslında öyle dememek gerekiyormuş. Eğer ki ben hediye vermeyi seviyorsam almayı da bilmem lazımmış. Bunu öğrendim.
Evet.
İnsan her yaşta bir şey öğreniyor. Değil mi? Sen neyi öğrendin?
He?
Sen ne öğrendin?
Ben bir şey öğrenmedim.
Nasıl bir şey öğrenmedin?
Yok.
Sen de öğreniyorsun, olur mu? Biz her gün yeni bir şey öğreniyoruz.
Yok. Siz gençsiniz, öğrenirsiniz. Ben yaşlıyım ben.
Yok öyle bir şey. Sen de gençsin daha.
Ya ben de genç.
Anne peki sana bir şey söyleyeceğim. Yaşlıyım diyorsun ya. Peki ruhun yaşlı mı? Ruh.
Ruhum.
Heh.
Ruhum da yaşlı, çöktüm da.
Ama o bedenin. Bu beden. İçindeki ruhun yaşlı mı?
Yok genç.
Demek ki sen yaşlı değilsin. Değil mi? Yani beden yaşlanır ama ruh hep aynı kalıyor. Hep çocuk gibi kalıyor. Bizce öyle yani. Böyle işte arkadaşlar. Bakalım çayımızı koyduk. Gelini bekliyoruz. Çocuğu almaya gitti okuldan. Gelince çayımıza başlayacağız.
Evet, bakalım kim geldi. Gelin hanımı bekliyorduk. Evet, gelin hanım geldi. Kırmızı mont giymiş, çok yakışmış. Kırmızı yakıyor, sevgililer gününe özel. Hoş geldin.